Selam millet. Bugün GTA 5'e 0 TL ile başlıyorum. Buradaki amacımız para kazanıp, bakın önce paramı göstereyim. Şurada 539 dolar. Paramızı kazanıp şuralardaki askeri üssü biliyorsunuz. Orada bir jet var. Onu kaçıracağız arkadaşlar. İlk hedefimiz bu. Onun için para kazanacağız. Sonrasında silahlarım bu kadar. Yani çok fazla bir şeyim yok. Yani gidip oradan jet almaya yetmez. Para kazanıp silahımızı alıp oradan şeyler yapacağız işte. Basıp alacağız. Onun için ilk hedefim para kazanmak için yani bir taksi. Taksi çevirip taksicilik yapabiliriz. Aklıma sadece şu an bu geldi. Aslında şurada var.
Can I get a cab right away?
That's good. Gotta stay in school, bro.
İn arabadan.
I'm serious.
Almaktan başka şansım yok.
Jesus.
Kaç kaç kaç. Bu arada yüksek grafiklerde oynuyorum GTA 5 yani. Ben beğendim. Siz nasıl buldunuz? Taksi göreviyle başlayalım. Hastanenin orada çok olur. Şurası hastane.
Hey, what you got, dispatch?
This is dispatch. I got a job going right now.
Oh, yeah, I'll take that one.
Nerede? Hemen bulduk zaten.
Roger that.
<coughs>
I'm sending you the location now.
Neredesin?
I need a taxi.
Gel abi gel. Çabuk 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 çabuk. Trafiği böldüm çabuk. Umarım uzak bir yerdir.
I've got places to goddamn go.
Oo. Gayet yeterli. Lan dur. Hızlı gidip hızlı hızlı işler yapmamız lazım. Bence gayet hızlıyız. Yani yerimiz uzak yer, yakın da değil, mecburuz buna. Çarpmadan. Ama bir de drift ata ata. Dilenci abi. Bende de yok para. Çekil.
What's happening?
Hoş geldin abi. Sinematik modda bakalım. Böyle de arabayı sürmek çok zorlaşıyor yolu görmediğimiz için. Hani sıfırdan bunu yapmak biraz zor ama yapacak bir şey yok. Eninde sonunda onu yapacağız. Biraz fazla hızlıyım sanki ya.
Lan yanlış yola girdik. Çarpmadan çarpmadan. Yani hiç kaza yapmadan getirdim. Ben en az 100 dolar vermesi yeterli. 100 verse yeter. Lan kaza yapıyordum. Adrenalin dolu bir sürüş. O güzel araba. Abi ne yapacağım bu dağda tek başına? Geldik abi. Hop. Hop. 100 dolar verdim yeter abi. Aa, manava gelmiş.
Thanks.
Oo, 209 dolar. Mükemmel.
I'm open for a pickup.
Hemen bir müşteri daha.
Copy that. I've got someone for you.
I got it.
Oo, bu biraz uzakta.
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Aslında şuradan geçebilir miyiz? Geçeriz. Niye geçmeyelim? İmkansız diye bir şey yoktur. Lan neye çarptın? İnek mi o? Ne? Geyik mi? Geyik. Hemen ilk müşterimizi alalım. İkinci müşterimiz. İlkinden zaten 209 dolar aldık. Gayet yeterli bence.
Taxi!
Buyurun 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 buyurun.
Let's go, please.
Hoş geldin abla. Destination. 3.35. Bu biraz uzağa gidiyoruz yani. Bundan iyi para kazanmamız lazım. Bundan da bir 200 dolar bekliyorum. En az. Aslında şöyle bir kısaltmalara girsek nasıl olur? Bence gayet güzel. Bakın 3.10'dan kaça düşecek yolumuz? Sol altta gördüğünüz 3.09.
Man, screw you.
Sonradan iki kaza yaptık.
Holy shit! Can't you drive?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi. Kısaltma yoldan götürdüm onu bu arada. Lan lan lan. Hop şuradan bir ana yola çıkalım. Oo, arabamız pert olmuş. Aa, şuraya saldıracağız.
Yine ilk hedefim oradaki jeti kaçırmak. Ama bunu sıfırdan yapacağım tabii ki. Şimdi şuradan hızlıca geçebiliriz. Bakın yolu çok kısalttım yani. Taksici olarak bunu yapmamam lazım. Niye ters şeritten gidiyor?
Oh my god, this car is gonna fall apart.
Aman. Bir şey olmaz abla, bir şey olmaz. Tren gidiyor. Kardeş polis peşimize takılmadı yani. Gayet güzel kurallara uyarak sürdüm.
You mother!
Buradan bir drift çekerek. Allah Allah Allah.
Shit, can't you drive?
3 kere yap çarptım da bir şey olmaz. Geldik abla. 200 dolar.
Well done. Thanks.
364 yeter. Son bir tane daha yapalım.
Let me know if you got a pickup for me.
Yani arabamız pert oldu neredeyse.
Yeah, call just came in.
Zor dönmeye başladı.
It's up on your GPS now.
Sure, I can take that.
<coughs>
Okay, all yours.
Deniz manzaralı.
You're not far away.
Çılgın taksici.
Stop that chariot!
Buyurun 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 buyurun. Gel gel gel.
Let's get this chariot in motion!
Oğlum oraya niye bindin lan? Hemen götürüyorum. Arabam pert oldu. Hemen tepede inek resmi var. Buralar yeni görüyorum. Sanırım bir köy. Üstte tren yolu var. Bakın uçak gidiyor. Ama gayet güzel yerlere sıfır kazayla geldim ha. Çılgın taksici. Ama mükemmel bir yere geldik. Manzaraya bak be.
Girip çekelim bir de.
God bless you and thank you.
Buyurun. 149 dolar. Yeter. Paramız ne kadar olmuş? Bakın 1284 olmuş. Son bir tane daha yapalım.
How's it looking out there, dispatch?
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
I'm on it.
Yine 3. Oo, bu çok uzakta.
Good, good. It looks like you're close.
Araba çıkarken zorlanıyor. Baksanız arabanın haline yamulmuş. Bas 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 bas. Satma yolu da yok. Dağ olduğu için mecbur buradan dolanacağız. Bundan en az 300 dolar vermesi lazım. Hatta 350 dolar. Çünkü almaya bile o kadar uzak yoldan geliyoruz. Hemen geldim, hemen geldim. Önüne bak ha. Burada trafik kuralı yok sanırım. Burada müşteri.
Taxi!
Gel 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 gel. Çabuk gel. 300 dolar geleceğim.
Cool. Let's go.
Abi en az 300 dolar vermen lazım, haberin olsun. Beni de hızlı götürüyorum bak. Sıfır kazasız. Ne yapıyorsun abi, iyi misin? Sana dedim Şşş. Camlarımız da kırık. İneklerin yolda ne işi var ya, ölecekler. Aradan hemen ben bir sıyrılayım. Sen de buradan. Lan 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 lan. Çarpmadan. Bugün hiç çarpmadan geldim ya. Büyük başarı aslında. Kurallara duydum. Işıklar hariç. Yanlış yerden girdim ya. Neyse şuradan dönerim hemen. Geldik abi, merak etme. Buyurun.
Appreciate it. Bye.
300 dolar. Çok az verdin. Seni dövmem lazım.
Paramızı da aldık. İyi, toplam paraya bakacak olursak bir de hemen bakalım. 1537 dolar olmuş arkadaşlar. Bununla yavaş yavaş silah alabiliriz. Hani hedefimiz dediğim gibi. Durun şimdi. Tam şuralarda bir yerde askeri üs var. Oraya gidip oradan jeti kaçırmak. Bunu adım adım yapacağız. Bir dahaki videoda silahlarımızı seçeriz.
Start you piece of crap.
Takipte kalın, devamında kalın bakalım en sonunda o uçağı alabilecek miyiz? Hadi görüşürüz.